Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, Hazreti Muhammed aleyhisselam Hira Nur mağarasında Cebrail'le karşı karşıya gelip de Cebrail Peygamber Efendimiz'i sıkarak İkra bismi rabbikellezî halak. Seni yaratan Rabbinin adı ile oku kelamını duyan Hazreti Muhammed aleyhisselam bir anda ruhen bedenen kendinden geçer. Hiç tahmin etmediği ve aklından bile geçirmediği bir olayla karşı karşıyadır. Her ne kadar Allah Azze ve Celle Habibi Kibri Efendimiz'i nübüvvete hazırlasa da, hazırlasa da Cebrail'le böylesine karşı karşıya geleceğini belki tahmin etmiyordu ki bir anda kendinden geçti, bedeni ruhu bir değişim geçirdi. Yani insani değişimden ilahi değerlere yükseltildi. Ve o heyecanla evine gelerek beni örtünüz diye kendini bir örtüyle kaplayan ve uykuya dalmak isteyen Muhammed Aleyhisselam'a Cibril-i Emin ikinci kez geliyor. Estaizu billah. Ya eyyühel müddessir. Ey örtünüp sarınan. Kum fe enzir. Kalk ve insanları uyar. İnsanları şirkten, batıldan, nifaktan ve her çeşit şeytani fenalıktan vazgeçmeleri için uyar ve Allah'ın kelamını onlara anlat. Değerli kardeşlerim, Hazreti Muhammed Aleyhisselam Kur'an'ı insanlara aktaran peygamber. Önce yaşayan, sonra anlatan bir peygamber. Hazreti Muhammed Aleyhisselam Kur'an'ı anlatırken Kur'an'a riayet ediyordu. Bakınız. وَثِيَابَكَ فَطَهِّرْ. Ey Muhammed, bundan sonra elbiseni temiz tut. Temizliğe dikkat et. Temiz gez ve insanlar senin bedenindeki temizliğe de imrensinler. Seni dikkate alsınlar. Kardeşlerim, dikkat ederseniz temiz olmayı telkin etmek, Rabbimiz tarafından telkin etmek, Kur'an ayetlerinin ikinci, üçüncü inzal olunan ayetidir.
Temizlik İslam dininde çok önemlidir ve Allah katında çok değerlidir. Biz temizliği basit göre, görebiliriz. Yani sanki üzerimiz güzel gözükecekmiş gibi. Ancak Peygamber Efendimiz bin dört yüz elli sene önce bir topluma temiz olma telkinatıyla, Cenab-ı Hakk'ın telkinatıyla onların hijyenik yaşamalarını tavsiye ediyor. Mikropların bilinmediği, mikroorganizmaların, hücrelerin bilinmediği bir dönemde Allah Teala Hazretleri diyor ki, ey Muhammed, elbiseni temiz tut ki sana bir hastalık bulaşmasın. Mikroplardan arınmış olasın. Elbette ki mikrobun ne olduğunu bilmeyen, hatta temizliğin amacını sadece yüzeysel görünüm olarak anlayan bir topluma Kur'an ancak böyle anlatabilir. Ya Muhammed, kalk insanları uyar ve sonra da ve thiyâbeke fedahhir, temizliğe dikkat et, elbiseni temiz tut. Değerli kardeşlerim, Allah Teala Hazretleri Kur'an'da eti yenen ve yenmeyen hayvanlardan bahsetmiştir. Hangi hayvanlar yenirse insan için dinen, dini hüküm itibariyle ve sağlık itibariyle zararlı olduğunu beyan etmiştir. Allah Azze ve Celle kardeşlerim bazı ayetlerde sadece müminlere hitap ederken bazı ayetlere de tüm ayetlerde de tüm insanlığa hitap etmiştir. Ya eyyühen nasu inna halaknakum. Bakınız, ey insanlar biz sizi yarattık derken Allah'ın hitabı tüm insanlığadır. Mümin olsun olmasın. Rabbimiz hurrime aleykümül meyteh ve deme derken, yani haram olan hayvanları, ete haram olan hayvanları sayarken tüm insanlığa hitap etmiştir. Kim yerse bu hayvanlardan hem Allah'a karşı bir haramiyet işlemiştir, hem de kendi bedenine, sağlık, e, sağlığına, bedenine zarar vermiştir. Niçin? Allah bizi uyarıyor. Şu şu yiyecekler, şu şu içkiler dinen sizin için haramdır. Eğer o haramiyete, menhiyata e, el uzatırsanız, midenize doldurursanız Allah size zulmeder ve bununla da kalmazsanız dünya hayatında da sağlıksız yaşarsınız.
Dikkat ederseniz kardeşlerim, bütün hastalıkların menbaı Çin, Nepal ve Hindistan bölgesidir. Çünkü onlar Allah Azze ve Celle'nin haram kıldığı her çeşit böceği, her çeşit varlığı yerler. Timsah yerler, timsahta, timsah, timsahta, timsah etinde insan bedeninin eritemeyeceği enzimler vardır. Bunlar başkalaşım geçirir, ölümcül ve bulaşıcı hastalığa dönüşür. Diğer haramiyet olan etler ve hayvanlar da öyledir. Yüce Peygamberimiz buyuruyorlar ki, "Anne zafetü minel iman", temizlik imandandır. Bakınız hadis-i şerif ayet ile nasıl uyum sağladı? Rabbimiz temizlikten bahsederken Peygamber Efendimiz de temizlik imandandır ey müminler diye bize temizliği anlatıyor. Temiz olmanın bir şecaat olduğundan bahsediyor. Kardeşlerim, bir müminin sırtındaki elbisesi yedi yamalı olabilir. Asliyetini kaybedecek kadar yamalı ve başka renklerden olabilir. Ancak bir müminin elbisesi mutlak ve mutlak temiz olmalıdır. Çünkü kirli ortamlarda mikrobik bir ortam oluşur ki bu hem vücuda zarar verir hem de başkalarına bulaşıcı bir hastalığı taşımamıza sebep olur. Değerli kardeşlerim, Allahü Teala Hazretleri insan oğlunu dünya hayatında insan gibi yaşamasını istemektedir. İnsan gibi yaşaması için de zahir ve batın olarak bize Yüce Kur'an'ı göndermiştir. Kur'an'ı yaşarsak ruhen Allah'a yakın oluruz. Cenneti kazanırız, cennetin ötesinde cemalullah'ı seyrederiz. Bu her müminin arzu ettiği iştiyaktır. Kur'an'ı yaşarsak zahir olarak bedenimiz sağlıklı olur. Vücudumuzda enfeksiyon gibi hastalıklar oluşmaz. Çünkü Rabbimizin haram kıldığı etlerden uzak kaldık. Rabbimiz haram saydığı içeceklerden uzak kaldık. Değerli kardeşlerim, dikkat ederseniz Alkol tüketimi dinen haramdır. Şarap ve alkol içeren bütün içecekler dinen haramdır. Ancak Hristiyanlıkta haram değildir, kutsaldır. Ve diğer dinlerde haramiyet gibi bir dert yoktur. Yalnız Kur'an'ı değerlerle haram sayılmıştır. Şimdi dikkat edin. Biz dinen alkol haram olduğundan dolayı alkol almayız. Yani sarhoş edici bir madde tüketmeyiz mümin olarak. Avrupa'da, Hristiyanlıkta haram değildir. Avrupalılar ne, ne yapmışlardır? Alkol tüketimini yasaklamasalar dahi gençlerden alkol tüketimini gençlikten uzak kılmak için dernekler kurmuşlardır. Alkolün ve sarhoş edici özelliği olan mayalacı, mayalanmış bir takım içkilerin haramiyetinden bahsetmezler Hristiyanlar, Hristiyan devletler, Avrupa devletleri. Ancak Yeşilay, Cem, Yeşilay Cemiyeti gibi cemiyetler kurmuşlardır. Onları yasak, onları yasak etmek için veyahut da tüketimini asgariye indirmek için. Amerika Birleşik Devletleri'nde kardeşlerim, alkolün zararlarını anlayan bilim adamları alkole karşı ilk tavır alan kişiye ödül vereceklerini ve heykelin dikileceğini karar veriyorlar. Kim alkole karşı ilk tavır almışsa, alkol ve alkollü tüketimlere, sarhoş edici tüketimlere, içkilere karşı kim ilk tavır almışsa onun heykelini merkez bir yere dikeceklerini ilan ederler. Araştırırlar, araştırırlar ve bakarlar ki dünyada alkol ve alkollü içeceklere karşı ilk tavır alan Hazreti Muhammed Aleyhisselam'dır. Zaten de öyledir. Sonra Peygamber Efendimizin heykelini dikmeye karar verirler. Oradan bir bilim adamı der ki, durun der. Muhammed böyle lüzumsuz işleri sevmez. Heykel dikmek ve heykellerle meşgul olmak gibi değersiz bir çalışma içinde olmazdı ve yasaklamıştı. Onun için Peygamber Efendimizin heykelini dikmek yerine Bir büyük çeşme yaptırırlar ve yazısı olarak da Muhammed Çeşmesi olarak yazarlar. Rabbimiz günahlarımızı affeylesin. Kardeşlerim, biz Kur'an'ı ve Kur'an'la bütünlük içinde Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın hayatını anlatıyoruz. İslami Derinlik T V'de bizim sohbetlerimiz devam ediyor. Biz kimseye kin güdemeyiz. Hiçbir mümini pasif görüşlerinden dolayı ne melun ilan ederiz, ne kafir ilan ederiz, ne de başka bir kötü sözle itham edemeyiz. Tefrika ve bölünmüşlük siyasete sığabilir. Ancak tefrika ve bölünmüşlük Kur'ani ahlaka aykırıdır. Birbirimize melun diyerek bir gün savaş başladığında yine aynı cephede omuz omuza savaşacağız. Kimse kimseyi arkadan vurmayacak. Tefrika ve bölünmüşlük siyasetin menfaatine olsa bile Kur'an ahlakına ters düşer.